Bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Siz de bir mesaj yayınladınız. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Evet. Öncelikle tüm gazilerimizin 19 Eylül Gaziler Günü kutluyorum. Bizi bugün yalnız bırakmayan gerek basınımıza, gerek il protokolümüze, sizden önce de il protokolümüz buradaydı. Gaziler Günümüzü dolayısıyla bizleri ziyaret etti. Kendilerine İl protokol, Şanlıurfa Valimiz, Büyükşehir Belediye, İl Emniyeti, Jandarma Tugay Komutanımız, Cumhuriyet Başsavcımız, il protokolün hepsi buradaydı.
Kimler ziyarette bulundu?
Kendilerine öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Gaziler vurulunca değil, unutulunca ölür. Bizleri de unutmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
İsmim Durak Burhan.
Durak Bey, gazilik unvanı aldınız siz de. Bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Ve ne zaman, nerede gazilik unvanını aldınız?
Başkanımın dediği gibi 19 Eylül Gaziler Günü, bütün gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. İl protokolü bizi yalnız bırakmadı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. 1995 yılında Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Bağgöze denen bölgede Yokuşlu Karakolu'nda operasyonda mayına basarak bir bacağımı kaybettim ve gazi olma şerefine eriştim. Bundan sonra da gelecek nesillere vatanımızın bölünmez bütünlüğünü korumaları için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Her türlü çabayı sarf edeceğiz.
Mehmet İstemihan.
Mehmet Bey, sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim? Siz ne zaman, nerede gazilik unvanını aldınız?
Tabii ben de bütün 19 Eylül Gaziler Günü'nü kutluyorum. Ben 2006 tarihinde Bingöl Genç ilçesinde gazi oldum. Ben de aynı şekilde başkanım ve arkadaşımın dediği gibi il protokolünün bize verdiği destek, bize ziyaretleri, bizi unutmadıkları için teşekkür ediyor. Bütün gazilerin Gaziler Günü kutlu olsun.
Şanlıurfa'da gaziler unutulmuyor.
Tabii ki.
Her zaman etkinlikler de düzenleniyor başkan tarafından.
Tabii biz gerçekten Sayın Başkanımız da bizi her zaman destekliyor. Her zaman protokol de bizi destekliyor. Biz bugün Gaziler Günü ve bütün Gaziler Günü'nü kutluyorum ben.
19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle tüm gazilerin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Ben Mardin Midyat İlçe Emniyet Müdürlüğümüze yapılan bombalar saldırısında gazi oldum. Halen Vazife Mahalli İdari Polis olarak Emniyet Müdürlüğü'nde görevime devam ediyorum.
Neler hissettiniz?
Yani yaşadığımız süreçler zor süreçlerdir. Tabii devletimizin desteğiyle bu zor süreçleri beraber atlattık. Bu vesileyle il protokolümüz başta olmak üzere dernek başkanımıza bize göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı çok teşekkür ederim.
Merhabalar, bugün 19 Eylül Gaziler Günü. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii bugün 19 Eylül biliyorsunuz Gaziler Günü. Onun için arkadaşlarıma ve bütün Türkiye'deki gaziler arkadaşlar adına Gaziler Günü'nü kutlu olsun diyorum. Yani bu devlet bizleri hatırladığı için ve her sene Ne zaman olursa olsun yanımızda olduklarını görüyoruz. Özellikle başkanımız olsun, diğer protokol üyeleri olsun. Yani genel olarak bizleri hatırladıkları için memnunuz yani. Teşekkürlerimizi sunuyorum.
Siz gazilik unvanını ne zaman aldınız? Nerede?
Ben 1999 senesinde Hakkari Dağlıca taburundayken operasyon esnasında yıldırım çarpması sonucu gazi oldum. Ve şu anda Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda memur görevini yürütmekteyim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, ismim Sabri Tugay. Terörle mücadele gazisiyim. Bugün Gaziler Günü, 19 Eylül Gaziler Günü. Bütün Türkiye'deki gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun. Devletimiz bugün de bizi yalnız bırakmadığı için valiliğimiz olarak, il protokolümüz olarak kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız dahil, arkadaşlarımız dahil. Hepsine teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadıkları için.
2010'da Kütahya'da gazi oldum. 19 Eylül Gaziler Günü'nün tüm gaziler için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugünün anlam ve önemini unutmayıp bizlere verdiği desteklerden dolayı il protokolü ve başkanımıza minnetlerimizi iletiyorum.